Ha duruyordu. Bence duruyordu. Haydi bakayım. Haydi bakayım, evet.
Sen durdur, ben sana bin T L'yi vereceğim.
Benim öyle bir niyetim yok. Ben size yaptırıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Gözlüklü Şirin. Bugün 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 yine neredeyiz? Festival alanında. Tabii ki de Part iki neydi? Part iki videomuz geldi. Limonun üstünde bir T L'yi durdur, bin T L'yi al. Kim yapabilecek? Yapabilecek var mı? Bakıyoruz ve başlayacağız. Haydi bakalım. Şanslı kişi kim? bin T L'yi alacaklar mı?
Limon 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 limon.
bir T L. bir T L'yi üstünde durdur, bin T L'yi al. Başlıyor muyuz? İsim neydi abi? Özal. Alper, ben de memnun oldum. Abim bir T L'yi durdurursa bin T L'yi alacak. Hadi bakayım. Başlıyoruz. Hadi evet. Evet. Evet hadi be. Geçmiş olsun.
Şeyden nereden gelmiştin? Ankara'dan.
Adana'dan ya, biz Adanalıyız.
Ankara'da da var.
Adanalıyık lan biz. Allah'ın adamıyık lan!
Gel dene buyur.
Hani bir T L yok mu?
Sen yapacaksın. Ben bin T L'yi veriyorum zaten.
bir lira, bir T L, bir T L.
Yok yok bak ben bin T L vereceğim.
Yetmiş beş lira vereceksin abi sen.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi? Ben yetmiş beş lira alacağım.
bin T L'nin sahibi kim olacak? Haydi bakayım deniyoruz.
Bunun üstüne mi duracak?
Evet dur bir saniye. Abim bir daha deniyor. Evet Özal abi. Bence yapabilecek. Bence yapabilecek. Hadi abi evet. Hadi. Hadi be. İsim neydi abi? Şükrü. Şükrü Alper, benden memnun oldum. Hadi bakalım deniyorlar. Sizce kazanabilecekler mi? Evet. Bence yapabilirsin. Bence duracak. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. bin T L'nin hadi be. <laughs> Buyurun.
Yapan oldu mu?
Ha? Buyur abi. <laughs> Kaç saniye? on saniye dursa da yeter abi. Durmuyor çünkü. Durmuyor bile.
Dursun yeterli.
Durmuyor. Dursun yeterli.
La bir dur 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 dur.
Önemli olan o bizim için. Bence abi durduracak. Hadi be. Abi seninki iki saniye bile durmuyor. <laughs> Evet limonun üstünde. İsim neydi abi? Şükrü abim deniyor. Şükrü abim bence bin T L'nin sahibi olacak. Hadi be. Geçmiş olsun. Tabii ki de buyurun. Evet evet evet. Hadi bakalım. Hadi be. Şanslı kişi kim? bin T L'nin sahibi olmak isteyen buyurun. Tutacağım yok öyle bir şey suyun içinde.
Hayır, tamam suyun içine koyacağım.
Ne anladım, suyun içinde kalacaksın. Hayır bak limonu içinde de tutabilir ama dışarı çıkartmak yok. Hadi bakayım. Yan tarafta. Evet başarabilecek mi?
Yok.
Hadi. Evet. Evet.
Geliyor, hadi be. Tutmuyor bak, tutma.
Sen durdur, ben sana bin T L'yi vereceğim.
Benim öyle bir niyetim yok. Ben size yaptırıyorum. Niyetim olsa, bak niyetim olsa ben kendim yaparım.
Tamam sen durdur, bin T L'yi ben vereceğim sana.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Hadi, hadi, hadi. Bence hadi be. Geçmiş olsun. Helal et. YouTube gözlüklü şirin kral. Alper Ucum yaz çıkıyor. YouTube kanalıma dahil olmak isteyenler buyurun.
Hiç, kim, hiç kimse alamıyor. Al abi.
Yok, ben denemem. Benim işim bu. Ben size denetiyorum.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Buyur dene kral. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi be. Kanalıma katıyorum. Baş tacısı. Bir limonun üstüne bir T L'yi durduruyorum. bin T L'yi alın. Buyurun. Denemesi bir T L ile. Buyurun. Gel. Hadi bakalım yakışıklı. Haydi bakalım. Haydi be. YouTube kanalıma katıyorum. Okey miyiz? Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Deneyecek misin?
Olacağını bilirim ama.
Ha?
Yalan olacağını.
Bilemem artık. Denemek istiyorsan buyur. YouTube kanalıma katıyorum ona göre, tamam mı? Haydi bakalım. Haydi be. Olsun be. Olsun be. Tanıştığıma memnun oldum. Gözlüklü Şirin Alper Ucum. Tamam. Hoşça kal. Hoşça kalın. Deneyecek misin? Gel. Haydi bakın, prenses deniyor. O ne? Peçetesiz. Hayır. Öyle hile yok. Yerler o işi. Hilesiz buradasın. Evet, hadi be. Olsun, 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 olsun. Canın sağ olsun. Ne yapıyoruz? Gözlüklü Şirin'i takip ediyoruz. Unutma. Evet, ablam geliyor. Bence duracak. Kalbim temiz. Benim duracağına inanıyorum. Bırak.
Lan bırak.
Hadi be. Geçmiş olsun. Helal edin ha.
Helal etmeyeyim. Edenin arvadını sikim etmeyeyim.
<laughs> Evet. Evet. Benim işim bu işim. Ben durdurur muyum ya? Hadi. Hadi be. Geçmiş olsun, helal edin bak. Gözlüklü Şirin takip ediyoruz, unutmayın. Evet. Aha paşam geliyor. Gel aslan. Gel. Gel. Gel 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 gel. Bunun üstüne kat.
Yavaş yavaş.
Yavaş. Hadi be. Olsun olsun olsun. Deniyoruz. Evet. Hadi. Hadi. Aha. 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 Aha.
Cincin ne cincin ne? Bir saatin bu cincin ne?
Sadece bir T L, ödül bin T L. Hadi sen yaparsın bence.
Sen yaparsın.
Aferin sana. Hadi kat.
Yavaş ya yavaş yavaş yavaş.
Hadi be. Çak o zaman. Çak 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 çak. Hoşça kal.
Muna muna muna.
bir T L'yi durduran bir T L'yi alıyor.
Selamun aleyküm. Ben geldim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bence yaparsın. Bence başarabilirsin. Ben sana güveniyorum. Evet. Hadi be! bir T L'yi durdur. bir T L'yi al. Buyurun. Kral. Bir katma. Yan kat böyle. Yan katarsan durur.
Yemin et.
Gel bakayım yakışıklı. Yakışıklı geliyor. Hadi be! Olsun be! Olsun be! Helal edin ama. Anam sen ne tatlısın sen. Sen ne güzel bir şeysin sen. Çok tatlısın. Yatay şekilde durdurursan bin T L'yi alacaksın. Öğrencide bir T L yok. Gör gör bunları. Sesleniyorum.
Yaptıklarım için pişman değilim ha, aklım ala yapmadıklarımdan.
Hadi, hadi. Evet, evet, evet. Bence duracak, bin T L'yi kardeşim alacak. Hadi be. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Yapacak arkadaşım. Allah'ını ölürüm. Olacak. bin T L'yi kardeşim alacak. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Hadi be.
Nimet abla da bu kadar çok şansınızı deneseniz üstüne bir de zengin olurdunuz.
Aha bir abimiz geliyor. Alper ben. Memnun oldum. Haydi bakalım. Haydi be. Evet, evet, evet. Deniyorum. Deniyorum, deniyorum, deniyorum. Kim kazanacak? Allah Allah şey oynuyorlar ya, böyle oynuyorlar ya. Gel Mira. Haydi bakayım. Mira deniyor. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Hadi be bir daha. Bence yapacak. Hadi be. Olsun, olsun. Hoşça kal. Evet, bir T L'yi at. bir T L'yi al. Buyurun efendim. Buyurun abi. bir T L at. bir T L. Merhabalar. Merhabalar. Yok mu paranız? Yakışıklı güvenlik geldi. Alacaksın mı?
Geliyorum bekle. Bütün paramı bozup Burada mısınız?
Hadi, hadi, hadi. Buradayım. Akşama kadar buradayım.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Deniyoruz. Deniyoruz. Haydi bakalım. Ellemiyorum. Haydi be. Sen deneyeceksin mi? Haydi bakalım. Deniyoruz. Deniyoruz. Durduralım hatta. Heh.
YouTube kanalım Gözlüklü Şirin, takip edersiniz. İsim neydi? Alper, ben de memnun oldum. Buyurun. Evet, deniyoruz. Haydi bakayım. Bence bin T L'yi gül alacak. Hadi be! elli kuruştu o bu arada.
elli kuruş ver lan tırrek.
Sahtekar. elli kuruş gördünüz. elli kuruş yaptılar. bin T L, bir T L değil. Evet. Bu paralar da, evet bu paralar da nereye gidecekti arkadaşlar biliyorsunuz. Tabii ki de, tabii ki de yüzde gülücük, yüzde mutluluk. Ya etkinliğimize buraya gidecek bu paralar. Onu da söyleyeyim. Haydi bakalım deniyoruz. Şanslı kişi mi bu? Hadi be! Helal et ama ha. Tamam. Atıyor daha. Hadi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Bak elli kuruş atıyor, gördün mü?
Yeter lan yeter! Yeter!
Ömer geliyor. Ömer maşallah bozuklarla gelmiş. Haydi bakayım.
Kendisi bakkalcı olduğu için.
Allah'ını
Oğlum Ömer yarı yarı ama bir milyar beş Ne kadar veriyorsun dayı?
bin lira kardeş.
Bir milyar.
bin T L. bin T L.
Oğlum bak.
Helal hoş olsun bin T L. Durdur bin T L helal hoş olsun. Sen bir durdur da kaç saniyesini bırak. Buyurun. bir T L'yi durdurursan bin T L senin.
Var mı durduran?
Var.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo! Abo hayatım yalan benim.
Adana'da yok. He. Haydi be! Bence olacak. Bence olacak. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Abo dur ben sallandım, özür diliyorum. Şöyle tutalım. Ah, tamam. bir T L'yi durdur, bin T L'yi al. YouTube kanalıma dahil ol. Buyurun. bin T L ne? Bütün para. bin T L vereceğim.
bin T L Lan.
Ya. Kız ne yapıyorsun? Dur geleceğim. Çekimdeyim bir dakika.
Alper abi bin lira ver ya vallahi.
Yok yok bende yok.
Bir güzellik yaptın
Ha varmış. Oo.
Bir milyonum var.
Bir milyon versene.
Haydi bakayım. bin T L'nin sahibi. Haydi. Olacak gibi ama dengeyi iyi hesapladı bak ha. Haydi. <laughs> Haydi. bir T L'yi durdur. bin T L'yi al. YouTube kanalıma dahil ol. Haydi bakayım. Haydi. YouTube'a katacağım ona göre. YouTube'a katacağım ona göre bak. Yo yo onu diyorum. Tamam. Bence yapacak. Bence yapacağım. Ben inanıyorum. Oo tam yapar. İçindekini de alır bu bin liradan beraber.
Verme, gaz verme. Yavaş git, al bir yana, gaz verme, gaz verme.
Haydi bakayım. Haydi bakayım. Haydi bakayım. Evet. Evet hadi be. Abi da Osmaniyeliymiş. Hadi bakayım. <laughs> Haydi ablam çekil de.
Hadi be, bence olacak. Bence olacak. bin T L'nin ödülü bence Yusuf'a gidecek. <laughs> Amaç bir T L zaten.
Ben sana dedim çıkarak bir liraya beş liraya satar.
Çok mantıklı.
Şerefsizim, benim aklıma gelmişti. Aha o zaman benim aklıma geldi, ben söylemedim.
Ücretsiz. Siz bir T L'yi koyuyorsunuz. Evet buyurun. Hadi be. YouTube kanalıma katıyor. Okey miyiz? Gözlüklü Şirin. Hoşça kalın. Buyurun. Evet deniyoruz.
Ha ben yapabiliyor muyum?
Allah'ına kurban. Okuyor abi.
Sübhaneke rabbike rabbil izzati amma yasifun, selamun alel murselin, elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha derler ruh.
Dayım büyü yapıyor. Haydi. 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 Dayım büyü yaptı şu anda. Kara büyü yaptı. Hadi be. Evet buyurun. Haydi. Kafana göre.
Yok abi totem yok ki. Hadi lan Doğu, hadi lan Doğu.
Haydi be.
Abi kaç saniye
bir T L'yi durdur. bin T L al. YouTube kanalıma dahil ol. Buyurun. Haydi bakayım. bir T L'yi kim durduracak? Haydi bakayım.
Kimse de durduramaz da bir deneyek hele.
Ha duruyordu. Bence duruyordu. Az daha durma, dururdu.
Numara yapma dayı.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
<laughs> Sen bana ya. Ama duruyordu ya. YouTube'a katıyorum ona göre. Duruyordu ama işte. Duruyordu. <laughs> Allah'a emanet. Helal edin. Evet. Şöyle bir açıyı açıyı kapatmayalım. Evet, evet, evet. Bence duracak. Sanki. Haydi be! bir T L'yi durdur. bin T L'yi al. YouTube kanalıma dahil ol. Sen de dahil olmak ister misin?
Tutturayım mı onu dayı ben?
Gel kardeşim. Helal hoş olsun. Baş tacısın.
Kaç para alacaksın?
bin T L.
bin T L.
Evet. YouTube, YouTube kanalıma kaç çekiyorum.
Alırım paramı.
Bak kayıt da, kayıt da var.
Paramı alırım, ben Durun bakayım.
Baba benden al parayı.
Baba ben bilmem.
Dur dur, kral yapacak. İşi biliyor bence. Haydi. Haydi. İşi biliyor bu adam. Hadi be.
Olmadı.
Helal et. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Nerede sonuna geldik? Festival alanında sonuna geldik. Olabilir, olabilir. Bugünkü hasılatımız bu kadar. Biliyorsunuz ki Duygu Kafe'de yapmıştık bunun birincisini. Bu ikinci parttı. Üçüncü partta Atatürk Parkı'nda olacak mı? Bence olsun. Ama ne zaman bilmiyoruz. Şimdilik hoşça kalın demeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmuyoruz. Ben Gözlüklü Şirin. Hoşça kalın.